Ding dong, ding dong, that is our song with joyful ring, all caroling. One seems to hear words.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni MİNECRAFT video karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlere komut bloğunda kullanabileceğiniz iki kodu göstereceğim arkadaşlar. Bunlar acayip iyi kodlar bence. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın. Her neyse geçelim. Evet arkadaşlar şöyle bilmeyenler için ben hemen almak istemedim. Belki bilmeyenleriniz vardır, o yüzden şöyle alıyorum. Evet arkadaşlar.
Size komut bloku yıldız 1 verildi. Bayzer TYTBR ögesi.
Evet arkadaşlar, ilk öncelikle buraya bu slash'tan koyuyorsunuz ve efekt yazıyorsunuz. Sonra buraya QP Allah arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya slow alt R link. Evet arkadaşlar, bunu yazıyorsunuz. Sonra buraya kaç saniye olacağını söylüyorsunuz. Mesela ben 5 falan arkadaşlar diyorum. Ben 5 saniye olmasını istedim. Sonra Bunu yazıyorsunuz.
Oluştu.
Evet arkadaşlar, sonra bunu etkinleştirmek için bir basınç plakası lazım. Durun, hangisine koymuştum?
Oluş.
Durun arkadaşlar.
Bayzer TYTBR ögesine 5 saniyeliğine yavaş düşme yıldız 0 verildi.
Gördüğünüz gibi. Durun.
Bunu istediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Mesela ben buraya 10 durun. Ben buraya 10 yazarsam, durun arkadaşlar. Şunu da 10 yapayım.
Oluştu. Wizard YTBR ögesine 10 saniyeliğine yavaş düşme yıldız 10 verildi.
Gördüğünüz gibi yavaş düşüyoruz. Evet arkadaşlar. Şunu da hemen yazalım. Evet arkadaşlar, yine ne slash effect, sonra Q P, yani bu et, ben Q, yani ağız alışkanlığı olmuş. Sonra buraya evet, buraya tabii ki bunu yazmıyorsunuz. Yanlışlıkla yazdım. Yazıyorsunuz ve buraya kaç saniyelik olacağını yazıyorsunuz. Ben 15 saniyelik olsun istedim. Evet, ben mesela 10 yıldız vereceğim. Sonra boşluk bırakıp böyle yazıyorsunuz.
Oluş.
Evet. Şimdi
Wizard YTBR ögesine 15 saniyeliğine havaya yükselme yıldız 10 verildi.
gördüğünüz gibi. Oh, arkadaşlar durun.
Wizard YTBR ögesine 10 saniyeliğine yavaş düşme yıldız 10 verildi.
Arkadaşlar size bir şey gösterirken tapınak vurdum. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ben buradan çıkmak istiyorum. Arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar. Durun. Komut blokları nerede? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.